DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese selamlar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün on yedi Ağustos Çarşamba gününde yine bir Kripto Time yayınında sizlerle birlikteyiz. Dün kripto para piyasasındaki geri çekilmeleri konuşmuştuk. Bugün de dilerseniz öncelikle Kripto Time yayınımızda küresel piyasalardan başlayalım. Ardından kripto paralardaki önemli gelişmelere değinelim diyelim. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle dünya endekslerine göz attığımızda Borsa İstanbul'da çok güzel bir fiyat hareketi, bir yükselme söz konusu. iki bin dokuz yüz yirmi dokuz puanda şu anda günlük olarak yüzde sıfır nokta elli sekizlik bir artıştı şu anda. Bunun dışında A B D endekslerine baktığımızda Dow Jones yüzde sıfır nokta yetmiş birlik artışla otuz dört bin yüz elli iki puanda seyrediyor. S and P beş yüz endeksi de aynı şekilde artışta dört bin üç yüz beş puanda olduğunu söyleyebilirim. Nasdaq'a baktığımızda ise e, Nasdaq biliyorsunuz hafta başına itibaren güzel bir yükselme kat etmişti. Hatta dün yüzde ikilik bir artış söz konusuydu ama bugüne baktığımızda çok küçük bir geri çekilmeyle birlikte on üç bin yüz iki puanda olduğunu görüyoruz. Bunun dışında Asya endekslerine baktığımızda e, oldukça pozitif bir tablo bizleri karşılıyor. Nikkei endeksi yüzde bir nokta yirmi üçlük bir artışla yirmi dokuz bin iki yüz yirmi iki puanda seyrettiğini söyleyebilirim. Bunun dışında vadelilere göz atacak olursak A B D vadeli, vadelilerinde bir geri çekilme söz konusu. otuz dört bin sıfır altmış dört puanda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bir de dilerseniz hemen e, döviz çiftlerine göz atalım istiyorum. Şimdi dolar T L zaten uzun bir süredir e, on yedi doksan beş seviyelerinde seyrediyor. Şu anki fiyatı da zaten on yedi doksan beş olduğunu belirtebilirim. Onun dışında Euro T L de aynı şekilde on sekiz otuz ile on sekiz otuz beş bandı arasında seyrediyor. Bugün ise on sekiz yirmi beş seviyelerinde olduğunu belirtebilirim sizlere. Bunun dışında ise bir de e, emtialara bakalım isterseniz. E, dünyanın en büyük ithalatçısı olan biliyorsunuz ki e, Çin'de sanayi üretiminin azalması ve ekonomideki yavaşlama sinyallerinin artmasıyla birlikte gerileme yaşandı petrol tarafında ve altın tarafında biliyorsunuz ki. E, ayrıca zayıf büyümenin de küresel e, risk iştahını da azalttığını söyleyebilirim. Dün hatta e, dolara olan talep artmıştı. Bu da dolar endeksindeki yüksel, yükselmeyi hızlandırmıştı. E, Dolar endeksi güçlenirken değerli metaller ve e, petrol tarafında gerileme devam ettiğini söyleyebilirim. Ons altın şu anda bin yedi yüz seksen sekiz dolar seviyesinde seyrediyor. Brent petrolü tekrardan göz attığımızda ise dün e, gün içerisinde yaklaşık yüzde beşlik bir değer kaybederek e, son altı ayın en düşük seviyelerine kadar gerileyen Brent petrol şu anda doksan bir virgül yetmiş dolar seviyelerinde fiyatlandığını söyleyebilirim. E, bunun dışındaki ekonomik takvime de bakalım isterseniz bir de. E, bugüne bakacak olursak, öncelikle bugüne bakalım. E, İngiltere tarafında tüfe verisini aldık. Tüfe verisi son e, kırk, son on dört yılın, özür dilerim, son kırk yılın en yüksek seviyesi olarak açıklanmıştı. E, bunun dışında ise dün de Almanya tarafında e, yatırımcı güveni endeksini aldık. Bunu da belirtmek istiyorum. Son on dört yılın en düşük seviyesine e, gerilediğini belirttiler açıkçası. E, şimdi yarına bakacak olursak, e, yok hayır bugüne baktığımızda F O M C toplantı tutanaklarının takip edilmesinde fayda olacağını söyleyebilirim. Bir de her yayında belirttiğim gibi Eylül ayı içerisinde e, A B D'den faiz kararını alacağız. Piyasa beklentisi elli baz puan artırım olması yönünde ama tabii hani Fed'in açıklamaları da bu dönemde bizim çok bizim için çok önemli olacaktır. Diğer verilerle de korelasyonu önemli olacak bizim için diyelim. Ee, şimdi İngiltere tarafını zaten e, tüfe verisini açıklamıştım. Kripto tarafına geçelim isterseniz. Kripto tarafında bizim e, korku ve açgözlülük endeksimizde e, şu anda kırk bir ile korku bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz cuma günü hatta kırk beş seviyesinde olduğunu belirtmiştim. Pazartesi günü yirmi beş bin iki yüz on bir dolar seviyesini gören bir Bitcoin vardı. Biraz sonra zaten teknik tarafa da değiniyor olacağız. Ethereum ve diğer altcoin'lere de bakıyor olacağız diyelim. E, bu arada geçtiğimiz aya da baktığımızda aslında yirmi ile aşırı korku bölgesindeymiş e, korku ve açgözlülük endeksi. Şu anda gayet iyi seyrettiğini belirtebilirim sizlere. Korku ve açgözlülük endeksine değindik. Bir de kripto paralardaki son yirmi dört saatlik likidasyonlara bakalım isterseniz. E, son yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde yüzde yirmi yedi nokta on yedilik bir artış söz konusu ve yüz elli milyon dolarlık bir likidasyon var açıkçası kripto paralarda. E, başı Ethereum çekiyor. Zaten biliyorsunuz ki Ethereum ya birinci sırada oluyor likidasyon sırasında ya da ikinci sırada seyrediyor. Şu anda Ethereum birinci sırada otuz dört nokta doksan altı milyon dolarla, ikinci sıramızda ise on sekiz nokta elli üç milyon dolarla Bitcoin olduğunu söyleyebilirim.
Zaten hani e, son zamanlarda biliyorsunuz ki hani Bitcoin'e bağlı hareket ediyor diğer altcoin'ler ama Ethereum artık onun biraz dışına çıkmış, çıktığını söyleyebilirim. Geçen hafta da zaten yüzde on ikilik, on üçlük bir artış gerçekleştirerek yatırımcısının yüzünü güldürdüğünü söyleyebilirim. Zaten Ethereum'da da çok güzel gelişmeler bizleri bekliyor. Bu yüzden hani yukarı yönlü fiyat hareketinin e, devamının gelebileceğini düşünebiliriz. Zaten birazdan teknik tarafa da değiniyor olacağız. Şimdi bir de e, kripto tarafındaki günlük haber gelişmelerine göz atalım istiyorum. elli milyon e, kullanıcının üzerinde e, elli milyonun üzerinde bir kullanıcısı olan e, Singapur merkezli Crypto nokta com e, İngiltere'de Mali Davranış ve Düzenleyici e, Otoritesi'ne kayıt oldu. Birleşik Krallık'ta belirli kripto faaliyetlerini yürütme yetkisine sahip olan e, Crypto nokta com şu anda e, tam olarak hani e, neyi içerdiğini açıklayamadı, açıklamadı açıkçası. Yaptıkları açıklamada ise aslında bugün olarak detaylandıracağını belirttiler. Biz de bunun takibinde olacağız diyelim. Bunun dışında bir sonraki gelişmemize göz atacak olursak, e, şimdi Çin'de teknoloji devi biliyorsunuz ki Tencent e, regülatörlerden yediği baskılar sonucunda e, N F T platformu vardı zaten. Bu platformlardaki e, dijital koleksiyonları sergilemeyi durdurduğunu açıkladı. E, şirketi zaten geçen yıl Ağustos ayında aynı faaliyete e, geçen e, N F T platformunu salı gününden itibaren, yani dün dünden itibaren N F T platformunda dijital varlıkları, dijital ürünleri satmayacağını açıklamıştı. E, bu müşteriler ise bu dijital varlıkları elinde tutabilecek ve sergileyebilecek, yani bunun geri ödemesini alabileceklerini müşterilerin belirttiler Tencent tarafında. Şimdi bir diğer gelişmemize bakalım. E, Asala'da biliyorsunuz bir hack, e, hack durumu söz konusu oldu. Hatta çok ciddi bir e, gerileme yaşadı, fiyat seviyesinde bir düşüş yaşamıştı Asala. E, bu da Polkadot e, tabanlı merkeziyetsiz bir finans platformu, aslında DeFi platformu Asala. Likidite havuzlarından birinde e, hatadan yararlanan hırsızlar e, bir nokta iki milyar U S D C token'dan daha fazlasını yakmıştı. Ee, geçtiğimiz günlerde zaten bunun gelişmesini sizlere aktarmıştım. E, Asala'nın yerel stablecoin'i U S D C yeniden e, A B D dolar seviyesine, bir A B D dolar seviyesi, yaklaşık olarak bir dolar seviyesi yani seviyesine yaklaştığını duyurdular ve e, yatırımcı tarafında pozitif bir haber olduğunu söyleyebilirim.
Dilerseniz şimdi de kripto paralardaki teknik görünüme göz atabiliriz. Şimdi dilerseniz teknik tarafta öncelikle Bitcoin Tether paritesiyle başlayalım. Bitcoin, e, Tether paritesinde son yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde küçük bir miktarda geri çekilme söz konusu, yüzde sıfır nokta on dörtlük bir, e, geri çekilme söz konusu diyebilirim. Şimdi dört saatlik zaman dilimi içerisinde inceliyoruz zaten Bitcoin, e, Tether paritesini. E, pazartesi görmüş olduğu yirmi beş bin iki yüz on bir dolar seviyelerini biz en son, e, Haziran ayında, Haziran'ın on üçünde görmüştük bu fiyat seviyelerini. O, o yüzden oldukça bizim için pozitif yukarı yönlü fiyat hareketi gerçekleşmesi için öncelikle, e, tekrardan yirmi beş bin iki yüz dolar seviyelerinin üzerine kendini atması gerekiyor. Daha sonrasında ise yirmi altı bin dokuz yüz dolar seviyelerini bekleyebiliriz ama bizim için en kritik, e, direnç şu anda yirmi beş bin iki yüz dolar seviyeleri olacaktır. Zaten sabah saatlerinde, e, yirmi dört bin dört yüz dolar seviyelerini bir test, e, etmiş Bitcoin, ancak yukarı yönlü sağlam bir, e, alış gerçekleştiremediği için, yani momentum gelmediği için o yüzden bir geri çekilme yaşanmış. Bu da bizim grili olarak gösterdiğim, e, fiyat aralığı, yani fiyat aralığında destek seviyesinde seyrettiğini söyleyebilirim şu anda sizlere. Bunun dışında, e, aşağı yönlü fiyat hareketimiz, yani, e, satış baskımız devam ederse, kar satışımız devam ederse bizim beklememiz gereken yirmi üç bin iki yüz seksen dolar seviyeleri olacaktır. Daha sonrasında ise yirmi iki bin beş yüz seksen dolar seviyesi bizim için güçlü bir destek noktamız olacaktır diyebilirim. E, zaten hani, e, yirmi iki bin beş yüz seksen dolar seviyelerinin altına da bir kırılım gerçekleşirse eğer yirmi bir bin beş yüz dolar bizim için dediğim gibi, e, bir sonraki destek seviyemiz olacaktır. Ama ben, e, bu hafta içerisinde yirmi iki bin beş yüz ile yirmi beş bin iki yüz bandı veya daha üstünde fiyatlanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü herhangi bir negatif söylem yok. Biraz önce de belirtmiştim sizlere. Önümüzdeki ayda, e, A B D tarafında faiz kararını alacağız. Yani enflasyonda da zaten geçtiğimiz hafta, e, bir miktar da olsa geri çekilme yaşanmıştı. Beklentilerin altında gelmişti enflasyon kararı. Bu da piyasada ve kripto paralar özelinde yukarı yönlü fiyat hareketini tetikledi diyebilirim sizlere. Herhangi bir negatif, e, veri ve, e, haber gelmezse, yani bunların korelasyonuna da tabii ki bakmamız gerekiyor. Şimdi Nasdaq'a da baktığımız zaman da açıkçası biraz önce de söylemiştim. E, hafta başından itibaren Nasdaq'ta güzel fiyat hareketi, yani yukarı yönlü hareket gerçekleştirdi ama hani, e, bu da zaten kripto paralarla, yani Bitcoin ile Nasdaq'ın korelasyon korele olduğunu biliyoruz biz de açıkçası. Şu anda hani pozitif bir korelasyon olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çünkü ikisi de aşağı yönlü bir fiyat hareketi gerçekleştiriyor.
Şimdi Bitcoin Tether paritesini inceledik. Bir de Ethereum Tether paritesine göz atalım isterseniz. Ethereum şu anda son yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde yaklaşık olarak yüzde birlik bir artışla bin sekiz yüz doksan dolar seviyelerinde seyrettiğini söyleyebilirim. Ee, öncelikli olarak bizim geçtiğimiz hafta görmüş olduğumuz iki bin otuz bir dolar seviyeleri bizim için önemli bir direnç seviyesi. Bunun üzerine kırmadığı sürece, e, zaten bin sekiz yüz on sekiz dolar, hatta aynen öyle bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyeleri geri dönüşte bizim için önemli bir destek noktamız olacaktır. Ee, dediğim gibi iki bin otuz bir dolar seviyelerinin yukarı kırılmasıyla birlikte bizim ikinci olarak bekleyeceğimiz direnç seviyemiz iki bin iki yüz otuz dolar seviyeleri olacaktır Ethereum tarafında. E, biliyorsunuz ki zaten, e, geçtiğimiz hafta, e, enflasyon verisi pozitif geldi. Onun dışında Ethereum tarafında, e, son test başarılı olarak, e, tamamlandı. Bu da, e, önümüzdeki ayda on beş ile yirmi Eylül arasında Ethereum Merge'nin gerçekleşeceği ile ilgili hani, e, Vitalik Buterin de zaten bunu açıklamıştı. Gerçekleşeceğini bizlere belirtmişti. Bu da zaten Ethereum'da güzel bir fiyat hareketine yol açtı. Ethereum geçtiğimiz hafta hatta, e, yaklaşık olarak yüzde on beşlik bir artış gösterdi. Bitcoin'den biraz bağımsız seyrediyor. Biliyorsunuz ki lider kripto para birimi olan Bitcoin'e hareket, e, koreli olarak hat, e, ilerliyor aslında diğer altcoin'ler. E, ama Ethereum şu an biraz aykırı ilerliyor diyebilirim sizlere. E, geri dönüşlerde dediğim gibi bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyesi bizim için önemli bir destek seviyemiz olacaktır. Bunun altına kırmamasını bekleriz. Eğer kırabilirse, yani kırarsa, e, bizim bin altı yüz elli dolar seviyelerine kadar, e, geri dönüşlerimiz beklememiz yani çok olağan bir durum olacaktır diyelim sizlere, ama hani negatifi konuşmak çok yerinde değil bence. Çünkü güzel ve e, pozitif seyrediyor. Ancak dediğim gibi hani dolar endeksinin de güçlenmesi kripto paralarda bir miktar geri çekilmeye, e, yol açıyor. Bizim öncelikle beklememiz gereken hani dolar endeksinde bir miktar, e, zayıflama olması. Daha sonrasında ise zaten, e, Bitcoin ve Ethereum başta olmak üzere kripto paralarda yukarı yönlü fiyat hareketleri oluşabileceğini düşünüyorum. Çünkü biraz önce de belirtmiştim. A B D tarafında önümüzdeki ay, e, bir faiz kararı açıklanacak. Faiz kararı geçtiğimiz iki ay yetmiş beş baz puan arttırılmıştı ve Fed şahin bir görünüme bürünmüştü. Ancak, e, piyasanın şu anda hatta önümüzdeki Eylül ayı içerisinde beklentisi elli baz puan artış yönünde. Tabii, e, tekrardan gelişmeleri ve Fed'in açıklamalarını takip edeceğiz diyelim.
Bir de diğer kripto para birimimize geçelim isterseniz. Şimdi diğer kripto para birimimiz olan Tezos'a göz atalım isterseniz. yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde yüzde yaklaşık olarak üçlük bir artış göstererek bir nokta doksan dört dolar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim Tezos'un. Şimdi e, fiyat hareketlerine ve destek direnç noktalarına bakacak olursak zaten biraz önce de söylemiştim, e, kripto paralarda Bitcoin'de bir geri çekilme söz konusu. E, şu anda barlara baktığımız zaman Tezos'ta da bir e, geri çekilme aslında yaşanıyor gibi bir durum var şu anda baktığımızda grafiğe. E, bugün içerisinde görmüş olduğu iki nokta sıfır dört dolar seviyelerinin altında seyrediyor. Ee, bir satış yemiş e, Tezos tarafında. Şimdi bizim beklememiz gereken ilk destek noktalarımızdan birisi aslında e, şurada gördüğümüz bir nokta seksen dokuz dolar seviyeleri olacaktır. Ardından geri çekilmenin devam etmesiyle birlikte zaten geçen hafta e, baktığımızda ise e, yaklaşık olarak bir nokta yetmiş beş dolar seviyelerini görmüş Tezos tarafı. Bizim beklememiz gereken geri dönüşlerde bir nokta yetmiş yedi dolar seviyesi olacaktır. Bunun dışında bir sonraki destek noktamız ise hani bir yetmiş yedinin kırılmasıyla birlikte bir nokta altmış dört dolar seviyelerine geri çekilmeler gerçekleşebilir diyelim. Ee, bunun dışında ise yukarı yönlü hareketlerde eğer bugün içerisinde gördüğü iki nokta sıfır dört dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte bizim beklememiz gereken iki nokta on beş dolar seviyesi olacaktır diyelim. E, formasyonlara baktığımızda ise şu anda hani net bir formasyon olduğunu söyleyemem sizlere ama yukarı yönlü bir trend oluşumu zaten e, mevcut ama hani aşağıya ihlaller tabii ki söz konusu Tezos tarafında ama hani günlük periyot içerisinde bizim e, hani yukarı, aşağıyı kırmamasını beklediğimiz nokta dediğim gibi e, bir nokta seksen dört seksen beş dolar seviyeler olacaktır. Bunun üzerinde kalıcılık sağlayabilirse bugün içerisinde gördüğü iki nokta sıfır dört dolar seviyelerini tekrardan ziyaret edebilir diye düşünüyorum. Bir de E O S'a bakalım isterseniz. Şimdi E O S'a baktığımızda dört saatlik zaman dilimi içerisinde burada çok güçlü bir momentum barı görüyoruz. Bugün içerisinde bir nokta seksen üç dolar seviyesine kadar yükselmiş E O S. Hatta günlük olarak baktığımızda yüzde on üç nokta altmış sekizlik bir artış yaşanmış E O S tarafında. Çok mükemmel bir artış gerçekten. Ee, şimdi e, yukarıya doğru fitil atmış zaten dediğim gibi. E, geri çekilmelerde ise e, bizim ilk bekleyeceğimiz nokta zaten şu anda destek seviyemize çok yakın bir şekilde seyrediyor. bir nokta elli yedi dolar seviyesi De seyrediyor. bir nokta elli bir dolar seviyesi bizim için önemli bir destek noktamız olacaktır. Bunun aşağı yönlü kırılmamasını bekleyebiliriz. Eğer kırılım gerçekleşirse bir nokta otuz sekiz dolar seviyelerini takip etmemizde fayda var diye düşünüyorum. Tam tersi ise yukarı yönlü hareketlerde bir önceki tepe noktası fitil attığı nokta bir seksen üç dolar seviyelerini tekrar ziyaret etmeli. Hatta üzerine kırılım gerçekleştiği zaman bizim sonraki beklentimiz, e, hemen söylüyorum, iki dolar, e, on kuruş seviyeleri olacaktır. Hatta psikolojik direnç seviyesi olarak belirtebilirsem iki dolar seviyeleri olacaktır. E, Tezos'ta şu anda, özür dilerim, E O S'ta şu anda herhangi bir pozitif, e, gelişme gelmedi bu tarafta ama hani, e, güçlü bir momentum söz konusu. Yani grafiği biraz daha incelememizde, ona göre, e, işlem açmamızda fayda var diye düşünüyorum. R S I'da çünkü baktığımızda aşağı yönlü kırılım gerçekleşiyor. Yani pozitif bir korelasyon söz konusu. Son olarak, e, bir de Fantom'u inceleyelim isterseniz. yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir artışta sıfır nokta otuz altı dolar seviyesinde fiyatlandığını söyleyebilirim. E, zaten geçtiğimiz hafta da Fantom'u incelemiştik. E, bizim için bir yükseliş kanalı söz konusuydu, yükseliş trendi. Ancak bu yükseliş trendini ihlal etti ve aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirdi, e, Fantom tarafı. E, baktığımızda bizim, e, görmüş olduğumuz en tepe seviyesi olan geçtiğimiz günler, ya geçtiğimiz hafta içerisinde sıfır nokta kırk bir seviyelerinden biraz uzakta seyrediyoruz, fiyatlanıyoruz. E, daha çok bu yeşilli olarak gösterdiğim, e, bant aralığına, hani bunun da aşağı tarafına kırılmamasını biz bekliyoruz açıkçası. Şu anda evet, e, destek seviyesi olarak alıyor bu yeşil bantlı tarafımızı ama hani daha geri, yani geri dönüşlerde ise, e, bizim bekleyebileceğimiz seviye sıfır nokta otuz üç, e, seviyeleri olacaktır. Eğer aşağı yönlü kırılım, e, devam ederse ise sıfır nokta otuz bir seviyelerini takip etmemizde fayda var diye düşünüyorum, e, Fantom tarafında. E, bunun tam tersi yukarı yönlü bir senaryoda, yani, e, yukarı yönlü trendin tekrardan devam edebilmesi için, e, bu seviyeler olan sıfır nokta kırk seviyelerine tekrardan yükselmesi gerekiyor ki kanal üzerinde tekrardan fiyatlanabilsin. E, sonrasında ise sıfır nokta kırk seviyelerinin üzerine çıktığında, çıktıktan sonra ise görmüş olduğu dediğim gibi, e, sıfır nokta kırk bir seviyelerini tekrardan ziyaret edebilir. Sonrasında ise sıfır nokta kırk üç seviyelerini görebilir ama, e, R S I'ye de baktığımızda hani, e, aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştiğini görüyoruz. E, bir düzeltme gelecektir, bir aşağı yönlü fiyat hareketi oluşacaktır ve satış, yani kar satışı olabilecektir diye düşünüyorum Fantom tarafında.
Herhangi bir gelişmeye rastlamadım açıkçası Fantom'la ilgili ama e, zaten Ethereum'da da geri çekilme, özür dilerim, e, Bitcoin'de de geri çekilme var zaten. Diğer altcoin'leri de takip edebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Güncel gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Her gün sabah saatlerinde Kripto Time yayınımızı izleyebilir ve piyasalardan haberdar olabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.